Cemal'le konuşun ya.
Tamam baba.
Nasıl olur Aycan? Dikkat ettik. Son dakikada yer değiştirdik. Nasıl patlar sevkiyat?
Bana mı soruyorsun? Git işi yaptığın adamlara sor.
Kesin bir köstebek var. Biri öttü. Yeri mekanı söyledi. İsmail'in ekibinden biri olmasın?
Benden habersiz iş yaparsan böyle olur.
Anlattık ya Aycan. Hapse girmeden önce ayarlamıştık sevkiyatı.
Bu mu açıklaman? Ya yine de beni dahil edebilirdin.
Haklısın. Tamam. Tamam söz. Bundan sonra sensiz bir adım bile atmayacağım.
İyi edersin. Zaten belli ki bensiz beceremiyorsun.
Şş, tamam. Abartma sen de.
Dikkatli olmamız lazım Korhan. Burnuma kötü kokular geliyor. İsmail öldü. Ezgi'yi arıyorum, ulaşamıyorum. Benimle konuşmuyor.
İsmail bu kafayla zaten bir gün ölecekti. Niye dert ediyorsun?
Şimdi İsmail'in yerine başka birini bulmam lazım. Burada işler tıkanacak yoksa.
Hallederiz bir şekilde.
Sen önce köstebeği bul. Ben adam bulurum. Akıllı karından sana bir tavsiye olsun. İçeride ara köstebeği, dışarıda değil.
Doğru lan. Masada oturduk konuştuk. Birisi de bizi duydu. Kim olabilir?
Hadi bakalım. Okullar tatil.
Abi çok şanslısın ha.
Bilek oğlum bu bilek. Ne şansı. İki, üç. Ben sana söyleyeyim. Bu oyun biter. Şimdi oyna bakalım.
Sensin lan değil mi sinsi herif?
Hop.